Arkadaşlar, Audi A altının odaklıyorum. Emme manifoldunu söktük. Şuradaki kurumları göstereceğim size. Birinci göz, ikinci göz.
Burası döküyor musun?
Dur. Orayı göster bana. Dönder, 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 dönder. Boğaz kelebeğin içindeki hani kulak burun boğaz doktoru ya da kalp damar içine kamera salıyor ya. Dök bakayım.
Ne var usta? Bir şey var.
Bir tane ısıtma bujisi patlak. Isıtma bujisi için bile manifold sökülebiliyor arkadaşlar. E G R'nin giriş borusunun içine bakalım. Zamanında bakım yaptırmamanın da etkileri çok. Audi'yi, herhangi bir lüks arabayı dinlemiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. <coughs> Boğaz kelebeği tamamen tıkanmış. Arıza vermiş araba. Kendini korumaya almış. Araç gitmiyor. Komple temizleyeceğiz. Boğaz kelebeğini yıkadık arkadaşlar. Lokum gibi oldu. Hacı Bekir lokumu gibi. Boğaz kelebeği yıkandı. E G R'nin valfi arkadaşlar. Bunu da yıkadık. Takacağımız parça Pierburg.
M manifoldunu Hamido kazıyıp duruyor. Doğru mu Hamido?
Evet usta.
Kazı bakalım. Öyle bir katranlaşmış, ziftleşmiş ki önce tinerle iyice temizleyeceğiz. Sonra balata spreyi. Manifoldun içinden çıkan Kemal Usta gösteriyor.
Bakalım.
Ünlü parmaklarıyla.
Şey gibi ya, e, tarla gibi olmuş ya.
Kemal bir de emekçi ellerini göreyim. Kemal, şu Osmanlı tokatı diyorlar ya. Şöyle bir elinle şöyle yapsana. Yo, tam aç. Evet. Aha size Osmanlı tokatı. Vay be.
Dünya varmış ama be.
Vallahi şu anda cennette gibi hissediyorum kendimi. Müzik sesi gidince.
Şakir şey yap. Ee, şunu bir silelim abisi.
Bez getir.
Bez getir şunu bir silelim abi. Tozdan arabaya adam geldiği zaman hiçbir şey yapmadı zannederler.
<laughs> Yani şuraları da silmek lazım.
Burada oturmamış silelim zaten.
Peki bu emme manifoldu kaç kilometrede tıkanmış onu gösterelim. iki yüz elli sekiz bin yedi yüz seksen dokuz. <laughs> Ya Allah.